Güzelmiş lan. Hop. Uf. Lan egzoz patlıyor var ya. Lan bir basa basa gideceğim. E iyi de trafik çok dolu. Ben kaynarsın. Lan! Aa! Ne vuruyorsun? Aradan bir dakika, ben şurada durayım. Oo, arızada neyim var ha? Kaliteli. Direksiyon. Yeah. İşte bu. Uf. Baba çok iyi ya. Öneririm ben gözün yani. Aman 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 aman. Ben makas gelir mi? Bakayım ya, aralıklayacağım mı? Aa, biraz geçirdik ama olsun. Woo! Lan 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 lan. Ya direksiyon iyi değil. Bir dakika, hassasiyet ayar var mı? Lan dur. Ya çok kötü oldu, bir dakika. Dur dur. Lan git. Allah Allah. Lan git bir. Oyunun içine ettin var ya. Yani şu muydu ha? Buydu. Ama oyun güzel ha. Tam böyle gaza balık. Bölümleri gelir ya. Diyor ya, o adamın ciğerini yakıyor işte var ya. Üf. Gece mi yapalım gündüz mü? Evet. İçi nasıl? Bakalım. İyidir. İleride. Yanlamak gibi duruyor. Bas! Motor yanana kadar bas. Bas abi. Bas! Wow! Woo! Lan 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 lan! Wow!
Abo. Woo, lan güzelmiş oyun. Öyle bir keyif veriyor ki bastıkça basası ki. Allah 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 Allah. Woo. Allah. Aman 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 aman. Aman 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 aman. Evet. Bir şey olmadı lan. Sağlam BBM'ymiş. Evet, motor hafif ısınmaya başladı. Birazdan yanacak. Adamın ciğerini yakıyor. Bu nedir aga ya? Of, sesi bir güzel var ya. Sabaha kadar oynarım ben, öyle bir güzel. Huu. Aa, acayip güzel lan. Allah! Ya. Biraz patladık ama olsun. Ses yükselttim. Tutabilirsiniz. Manuel yok mu? Biri bana çarpmasın. Şurada bir durayım. Ama ben çarptım biraz. Ya bu reklamın çıkıp gideceğiz yine reklam için. Bir yanlamayı deneyek mi? Abi yanlama şey üretmiş sanki. Şimdi gelin la. Ya bunlar, abo bunu daha tehlikeli. Biz çekelim bunu. Gelin lan. Aradan geçer. Oy! Abo neler yapıyoruz lan? Aman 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 aman. Tehlike %100. Koruma %0. Aman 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 aman. Aman hemen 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 çarptık. Nasıl bir şey yok. Çık devam et. Hasar aldım yok. Nasıl? Oğlum çok güzel oyun ya. Oyunun adını yazacağım zaten. Ya biraz hızlansan olmuyor mu be be be? Böyle biraz keyif vermiyorsun gibi sanki. Ama risk %165. Aman böyle bir tehlike yoktur. Yoktur. Evet. Daha da geçiyorlar. Of. Şimdi yine reklam verecek. Bir reklam veriyor. 35 dakika sanki hiç bitmiyor.
Annen nereye gitti lan?
Evet. Evet, kaldığımız yerden devam. Şu iyi midir? İyidir. Aa lan. Paramız kalmadı. Tamam, devam ki saplama. Saplamaya devam ki. İnternet mi yok? Lan git lan, biz normal oynardık daha iyi. Of, eski kasa BMW'ler de çok güzel oluyor ya. Cillop oluyor, cillop. Böyle bir şey olamaz. Uf, uf. Abo, ne diyorsun? Ne diyorsun o? Ne diyorsun oğlum? Au! Yok, dönemem. Sanki tekerleğe yağ sürmüşler gibi kayıyorlar. Evet, basma ki. Saplama ki. Saplıyoruz herkese. Yanlış anlamda değil. Lokasyon anlamında. Yol vermeyin lan, ben geçerim zaten. Aman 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 aman. Aman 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 aman. Aman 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 anam anam aman. Neler yapıyorsun? Aman aman aman, sürttük mü? Az sürttük olabilir. Aman aman aman. Neler yapıyoruz baba? Oo! Biraz geçmiş olabilir. Ama iyi cızılıyor var ya. Şimdi kimseye göre olmasın anne. Oo. Dur ben şöyle bir saat. Ya şimdi saplayacaklar. Evet, kaldığımız yerden devam. Ya. Reklamı da bitmiyor ha bu oyunun. Ne olacak? Para kazanıyordur. Para kazanmak nedir? Veriyorsun reklam, veriyorsun reklam böyle ya.
Gündüz. Ne bir yanlayak gidelim. Jantlar iyi değil oğlum. Jantlar değişmiş. Aman aman, biraz patladık. Neyse. Özür çok iyi diziliyor lan bu. Uf. Adam bayılıyor da. Yani yeri ustam bas. Bas. Çok iyi diziliyor ya. Ya böyle trafik ya, ben nereden girdim ya? Şuradan geri dönebilir misin ya? Dönemeyiz mi? Şuradan dönelim mi? Dönelim bilmiyorum ama. Var mı? Var var olmasa ya. Birazcık yani bariyere oturacağız gibime geliyor burada gidersek. Ya oğlum biz nerelere geldik ya? Aklıma çok bir şey geldi. Dur dur. Bir daha buradan girmemiz lazım ya. Başka yol yok ki. Girebilir miyiz bilmiyorum. Aa gireriz. Of. Şimdi gelin bakalım. Altına BBM. Yok be, sözde gidelim. Neler yapıyorsun? Aman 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 aman. Tehlike. Büyük tehlike. Biraz çarptık ama olsun. O değil de yavaş hızlanıyor ya. Biraz yavaş, biraz hızlı olsa iyidir. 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 Acayip acayip iyidir. Canla vursak ölecek herhalde. Adamın ciğeri çıktı. Ne yapıyorsunuz ya? Ciğeri patladı adamın. Sese bak. Bas. İşten sürekli biraz. Of. İşten daha iyi bağırıyor. Fark ettiyseniz. İşten sanki daha iyi saplanıyor gibi ha. Bak bak. Bak. Bu beni izleyenler için. Bir dakika. Relax. Bu da abone olanlar için.
Geliyor. Bir dakika. Aman aman aman. Aman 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 aman. Şuradan geçilir mi? Geçemedik. Sonra girdik biraz. Erken oturdun ama olsun. Aman. Oh, motor gitti aga. Motor gitti bak. Göstergeye bakın. Of, iyice cızırdamaya başladı. Ha, daha da geçiriyorlar ya. Kaç lira? Of. Bekle. Evet. Saplamaya devam edelim. Çıkarken şöyle bir yanlayacağım bak. Tamam abi, bir daha yapmayalım tamam. Adam görmedik, görmeden yanlarına çıkıyor. Yavaştan bir sezerim diye bekliyorum. Oh, iyice geçirdi ha. Ya ısınma türlü. Öyle çok iyi diyor. Oğlum çok tehlikeli yerden geçiyor ha. Biraz aman aman. Aman aman. Aman aman aman. Biraz daha gidersek motor ölecek. Baba bak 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 bak. Of. Nasıl geçiş o? Evet diyor ki her köşeden geçerim. Uf. Aman neler diyorsun? Neler yapıyorsun? Aman aman. Bas. Burada basma.
Ne diyor? Yola biraz az tutuyor sanki. Sanki. Yani bir kökleyemedin ha gazı. Ha şöyle bir amur ya. Oh! Daha burada patlamıştır hatırlıyorum. Bir dakika, ben biraz durduracağım. Motor ısınmış iyice. Evet, saplamaya devam ki. Oyuna baktım baktım. Selektör atma varmış. Adam kör eder. Wow! Geliyorum ha bak. Ölerim. Geliyorum, tehlike geliyor, kaçın. Ben kolay değil, zor severim aga. Aman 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 aman. Saplanınca saplıyor yani, öyle bir şey bu bakın. Bunu adamı bir küfür ediyordur var ya. Lan bir dakika. Ben durdurayım ki. Evet. Saplamaya devam ediyoruz. Motor herhalde ileride yanacak. Sönmüyor çünkü. Lüks. Böyle bir tehlike geliyor. Lan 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 lan. Ya geliyorum lan.
Selam, Azer'le
Ya bugünlük yeter yeter, uğraştık. Bugünlük bu kadar. Hadi görüşürüz.